Çekime girdin mi?
Girdim bile.
Rüzgarlardan sordum seni, senin benden haberin yok. Yakın gel rüyada da gördüm seni, senin benden haberin yok. Haberin yok, haberin yok, senin benden haberin yok. Hocam köye gittik. Dediler ki, hanımla gittik şimdi. Dediler ki aşık, sünnet düğünü var gel söyle, köylüler de seni özlemiş. Tamam dedim. Hanım sanda yer yok ya, hanım böyle yan yaslandı, sırtı bana doğru.
Anladım.
Biraz çaldım, söyledim, baktım bir yazı göndermişler. Başını kaldırıp baksana. Baktım ki oho.
Eski peynirin sahibi buradadır.
Evet, Fransa'daymış, Fransa'dan izine gelmiş.
<laughs>
Bir başını kaldır bak diyende baktım ki ne diyecek. Ama hanım tabi kurtlaşmış.
Nasıl gelmiş?
Rüzgarlardan sordum seni, senin benden haberin yok. Rüyada da gördüm seni, senin benden haberin yok. Haberin yok, haberin yok, senin benden haberin yok. Bizim hanım dedi bu türküyü ne zaman yazdın? Kurumuş bir dal gibiyim, aşılmayan yol gibiyim. Lal olmuş bir dil gibiyim, senin benden haberin yok. Haberin yok, haberin yok, senin benden haberin yok.
Ben haberin yok, senin benden haberin yok.
Aşıkların gedesi, sedasıyım, ben gönlümün gedesiyim. Sekiz torun dedesiyim, senin benden haberin yok. Haberin yok, haberin yok, senin benden haberin yok. Erzadeyim çektim zarı, yok gönlümün bahtiyarı. Dört çocuk var bir de bu karı, senin benden haberin yok. Haberin yok, haberin yok. Vallahi bizim karı dedi. Karı ne eşim desene, tamam dinliyorum. Erzadeyim çektim telaşı, akıttım sen için yaşı. Dört kuzum var birden eşim, senin benden haberin yok. Haberin yok, haberin yok, senin benden haberin yok. Kapat hoca.